Şimdi e, Fatih Bey, aslında ilginç bir şey oluyor. Ben de teknolojiyi yakından takip ediyorum. Özellikle bu yapay zeka meselesi şirketlerin dönüşümünü, gelişimini de farklı etkileyecek gibi gözüküyor. E, şimdi siz Türkiye'nin en büyük kurumsal iş yazılım firmalarından bir tanesisiniz. E, bu kurumsal yazılımlar şirketler için ne ifade ediyor? Bu biraz da şeyi merak ediyorum. Özellikle bu işte Gemini, işte ChatGPT, yeni Grok'u açtı. Bütün bunlar da sanırım sizin işlerinizi birebir etkileyecek gibi gözüküyor. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Tabii doğru söylüyorsunuz. Bunlar teknolojik dönüşümlerin e, yapı taşlarının üzerine koyduğumuz sonraki adımlara baktığımızda. Bunlar olmadan biz artık büyük kurumsal dönüşümleri konuşamıyor olduk Cüneyt Bey. Bunları mutlaka dijital dönüşüm yol haritasında yapay zekayı, big data'yı, etkileşimsel veri analizlerini mutlaka bizler de koyuyoruz. Ama biraz baştan başlamak lazım Cüneyt Bey. Şöyle ki e, kurumsal yazılımlarda öncelikle temel problemleri çözmek lazım. Biraz önce dediğiniz gibi belki de bizim futbol gündemimizdeki biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi şirketlerin daha temel muhasebe, satın alma, yatırım, üretim gibi bazı süreçleri var. Bu süreçleri de e, genelde ya kağıt üzerinde ya da belli dosyalar üzerinde firmalar takip etmeye çalıştığında birbiriyle olan ilişkilerini kaybediyorlar. Bu ilişkilerin daha görünür, daha şeffaf, daha hesap verilir ve istenilen anda canlı raporlanması amacıyla da bizler bu kurumsal iş yazılımlarını konumluyoruz. Bunun sayesinde de firmalar daha verimli, daha hızlı üretim yapar, müşteri memnuniyetini daha üste çıkarır hale geliyorlar ve hemen sonrasında da bahsettiğiniz yapay zeka, burada veriler oluştukça öğrenen organizmalar şeklinde firmalarda bu teknolojik dönüşümleri yapmış oluyorlar. Ama derdimiz bu günlük operasyonları birbiriyle ilişkili olacak şekilde teknolojik bir platforma alıyor olmak. Bu teknolojik platformlarda da derdimiz dediğim gibi daha hesap verebilir, şeffaf ve istenilen veriye istenilen anda ulaşılan sistemler kurmak. Biz de buna E R P sistemleri diyoruz. Biz de şirketlere bu konuda binlerce kez destek olduk. Yine destek olmaya devam edeceğiz.
Şimdi bir firmaya gittiniz. Diyorsunuz ki kurumsal yazılımları şunları şunları uygulamanız lazım. Ne gibi soru işaretleri geliyor? En çok size itirazlar ne yönde oluyor ya da merak ne yönde e, devşiriliyor orada?
Tabii bizler e, şuna inanıyoruz. Yoldan önce yoldaş. Dediğiniz gibi biz de bir firmaya gittiğimizde öncelikle dertlerini dinliyoruz. Bize en sık şöyle geliyorlar. Biz böyle bir kurumsal iş yazılımı yatırım yapmak istediğimizde e, çok büyük bir yatırım yapmamız lazım. Sonuçta cash is the king bu aralar bildiğiniz gibi. Bununla ilgili çok büyük bir e, yatırım yaptıktan sonra bunu yönetebilir miyim? Benim organizasyonum böyle bir dijital dönüşüme hazır mı? Kendi iç kaynaklarım böyle bir teknolojik platforma hazır mı şeklinde bizlere geliyorlar ve bizden naçizane rehber olmamızı rica ediyorlar. Biz de bu konularda destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü dünyayı baştan keşfetmek var, bir de o yolu yürümüşlerle konuşuyor olmak var. Ama en büyük problem çok büyük bir yatırım mı yapacağız ve ben bu dönüşüme hazır mıyım organizasyon olarak? Siz bana ne önerebilirsiniz diye geliyorlar bizlere.
Peki bu süreçte şirketler nereden başlamalı? Siz ne öneriyorsunuz mesela onlara? Son olarak onu sorayım.
Tabii biz bu, bu görüşmelere başladığımızda öncelikle onlara bunun çok büyük bir atılım ya da dünyayı baştan keşfetmek olmayacağını anlatmakla başlıyoruz. Çünkü biz bu tür dönüşümleri çok fazla yaptığımız için onlara hizmet şeklinde bir dönüşüm öneriyoruz. Yani dijital transformasyonu, dönüşümü hizmet olarak tüm donanım altyapısını vesairesiyle hiç kafalarını bulandırmayacaklarını, onlara bu dönüşümle alakalı ihtiyaçlarını tek tek analiz ederek dünyada en iyi S A P'nin on binlerce kez uyguladığı çözümlerin hangi senaryoların onlara uyduğunu onlara anlatıyoruz. Bunları yaparken de biraz da terzi dikim yapıyoruz. Çünkü günün sonunda her firmanın yoğurt yiyişi biraz farklı. Onların da ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak baştan uca bir dönüşümü hiç sıkıntıya girmeden, çok daha kolay, çok büyük yatırımları daha birinci günde yapmalarına gerek kalmadan bir çözüm önerisiyle geliyoruz. Bu aralar en sık S dört HANA, S A P'nin S dört HANA Public dediğimiz e, bulut üzerinde çalışan bulut temelli başlangıç E R P'sini öneriyoruz. Buna da zaten S A P Grow with S A P ismini vermiş. Yani S A P ile firmaların büyümesini öngören bir e, yaklaşım sunmuş. Biz de zaten bunu onlara konumluyoruz ve sonrasında dijital dönüşüm yol haritasında biraz önce bahsettiğiniz yapay zeka, öğrenen organizasyonlar, big data gibi konuları da yol haritasında koyuyoruz. Dolayısıyla bu harcadıkları paranın da verimlilikle birkaç yılda geri dönmesini hedefliyoruz.
Peki Fatih Bey, çok çok teşekkür ederim. Etki, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Destek olmak için her zaman hazırız. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun Fatih Bey, çok teşekkür ederim. Detaysoft e, girişte biraz apar topar girdim. Dijital dönüşüm yol haritasında olması gereken yenilikçi adımları e, küresel uygulamalarla buluşturuyor ve de kendi Ar Ge merkezinde ürettiği çözümleri de var. Ülkemizde de S A P iş ortağı, aynı zamanda globalde de S A P çözüm ortakları topluluğu UnitedVARs'ı Türkiye'de temsil eden tek Türk markası.